Memleket Partisi'nin genel başkanı, baba ocağımızın evladı Muharrem İnce sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Nasılsınız, iyi misiniz? Yedi yıl önce bu belediyeyi bir Karadeniz uşağı aldı. Beğenmedi Tayyip Bey. Olmaz dedi, bir daha yarışacağız dedi. on üç bin farkla almıştı. İptal ettirdi. bir milyon farkla aldı bu sefer. Bu Karadeniz uşağı aradan beş sene geçti. Bir daha aldı belediyeyi. Baktı ki sandıkta yenemiyor, mahkemede yenmeye kalktı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki cumhurbaşkanı adayı var. Birisi Sayın Kılıçdaroğlu, birisi ben. Yani ikimiz de kaybetmiş cumhurbaşkanı adaylarıyız. Şimdi bize düşen görev C H P'nin yeni cumhurbaşkanı adayının koluna girip onun elini kaldırmaktır. Ben kendi adıma bunu yapacağım, söz veriyorum. Bir çivi, bir nalı, bir nal, bir atı, bir at, bir yiğidi, bir yiğit memleketi kurtarır. Polis kardeşlerim, siz Erdoğan'ın polisi değilsiniz. Devletin polisisiniz, devletin. Biz sizin yanınızdayız. Ama kusura bakmayın, Van'dan giriyor Afgan, Çanakkale'ye kadar geliyor. Sınırlarımız kevgire dönmüş. Türkiye'nin sınırları kevgire dönmüş, yol geçen hanına dönmüş. Bunları kimse konuşmuyor ama gariban çocuklara gelip burada onları jopluyorsunuz. Eğer çok gaz meraklısıysanız, çok jop meraklısıysanız yasa dışı kaçakları yakalayın, teröristleri yakalayın. Şehitlerin bayrağını devralanlara geldik. Alın teri dökeyip, alın teri döküp çocuğuna mama alan babaları selamlamaya geldik. Biz bugün buraya haram yemeyenlerle dertleşmeye geldik. Biz bugün buraya horlanan, şiddet gören, sokakta öldürülen kadınlarımızı selamlamaya geldik. Biz bu meydanda toplananlar, biz susmayanlarız. Biz direnenleriz. Biz eğilmeyen başız. Biz susmayan diliz. Biz hepimiz, biz bükülmeyen bileğiz. Biz hepimiz Ekrem İmamoğlu'yuz.
Biz gücümüzü Anadolu'nun bu toprakların en büyük devrimcisi Gazi Mustafa Kemal'in bir çift mavi gözünden alıyoruz. Biz isyanı biliriz. Biz isyanı Şeyh Bedrettin'den öğrendik. Biz kula kulluk yapmamayı Pir Sultan'dan öğrendik. Bir olmayı, iri olmayı Hacı Bektaş Veli'den öğrendik. Biz aşkı Yunus Emre'den, sevdalanmayı Nazım Hikmet'ten öğrendik. Vatan demeyi Namık Kemal'den, korkma demeyi Mehmet Akif'ten öğrendik. Biz, biz sizleri buraya selamlarken yedi tepeli şehrimin yedi renkli insanlarına, Ayasofya'sına, Süleymaniye'sine, Taksim'deki işçilerine, Gezi'deki direnişçilerine selam göndermeye geldik hep birlikte. Biz buradan İstanbul'u bizim yapan Fatih Sultan Mehmet'e de geldikleri gibi giderler diyen Gazi Mustafa Kemal'e de şükranlarımızı sunmaya geldik. Biz burada Yahya Kemal'in Aziz İstanbul'una, Münir Nurettin Selçuk'un Aşiyan'ına, Orhan Veli'nin sevdalarının şeftine, Nazım Hikmet'in Gülhane'deki ceviz ağaçlarına selam söylemeye geldik. Sol tarafa bir sağlık görevlisi gelebilir mi acaba? Biz hepimiz ya kazanacağız, ya kazanacağız ya da hep birlikte yok olacağız. Yok olmayacağımıza göre hep birlikte kazanacağız. Umutlarımızı tazeleyeceğiz. Yaşama sevincini yeniden kuracağız. Özgürlüklerimize sahip çıkacağız. Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu yargılanmasın demiyoruz. Biz Ekrem İmamoğlu yargılanabilir, bir sıkıntı yok. Adil olsun yeter ki, adil. Ama sen bakanlığına dezenfektan satan bakanını yargılamazken Ankara'yı, Ankara'yı parsel parsel satan Melih Gökçek'i yargılamazsan Sen oy hakkına sahip çıkacaksın. Oy kutsaldır. Milyonlarca insan ona oy vermiş. Keyfine göre iş yok. İntikam alamazsın. Yargıyı sopa olarak kullanamazsın. Yargılanmasın demiyoruz. Yargılansın elbet. Ama senin derdin yargılamak değil. Senin derdin intikam almak. Kimmiş? Gizli tanık varmış. Gizli tanık konuşuyor. Ben bir yerlerden duydum. Geçmişte bu gizli, gizli tanık, biliyorsunuz bu gizli tanık silahlı kuvvetleri mahkum yapmıştı. Recep Tayyip Erdoğan kendi geleceği için memleketi batırıyor. Recep Tayyip Erdoğan kendi geleceği için dolar yükseliyor, euro yükseliyor, borsa çöküyor. Erdoğan'ın derdi memleket değil, Erdoğan'ın derdi koltuğudur. Son bir şey söyleyeyim. Son bir şey söyleyeyim. Erdoğan, yargılayacaksan eğer, belki, belki unutmuşsundur. <laughs> Ben sana hatırlatayım. Bir, arkadaşlar, bunların hayatı gaz zaten. Pazartesi gaz buluyorlar. Salı petrol buluyorlar. Çarşamba altın buluyorlar. Perşembe uzaya gidiyorlar. Cuma basın açıklaması yapıyorlar. Cumartesi pazar tatil yapıyorlar. Ne utanmaz adamlarsınız. Gaz buraya kadar geldi. Utanmaz gazcılar. Erdoğan. Bana bak Erdoğan. Eğer yargılamak istiyorsan Kuzey Irak'ta askerin başına çuval geçirip de susanları yargıla. Ergenekon Balyoz'daki insanları yargıla. Bu memleketin kozmik odasına girenleri yargıla. Mavi Marmara'ya sahip çıkmadın, onu yargıla. Reza Zarrab'ın rüşvet verdiği bakanları yargıla. Birleşik Arap Emirlikleri terör devleti diyordun. Onunla konuşmaları yargıla. Rahip'i nasıl bıraktın? Onu yargıla. Trump'ın aptal adam demesine ses çıkaramamanı yargıla.
Bakın, son bir yerel seçim yaşadık. Bu yerel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç bir genel başkanı birinci parti çıkardı C H P'yi. Şimdi önümüzde bir genel seçim ve Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Ben de yıllarca C H P'ye kırk iki yıl hizmet etmiş bir abiniz, kardeşiniz olarak önümüzdeki seçimde bu genç genel başkanın yeniden yerel seçimde olduğu gibi birinci çıkması için var gücümle çalışacağım. Söz veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki cumhurbaşkanı adayı var. Birisi Sayın Kılıçdaroğlu, birisi ben. Yani ikimiz de kaybetmiş Cumhurbaşkanı adaylarıyız. Şimdi bize düşen görev C H P'nin yeni Cumhurbaşkanı adayının koluna girip onun elini kaldırmaktır. Ben kendi adıma bunu yapacağım, söz veriyorum. Bir çivi, bir nalı, bir nal, bir atı, bir at, bir yiğidi, bir yiğit memleketi kurtarır. Evet, Sayın Genel Başkanımızla birlikte sizleri bir selamlayıp aranızdan ayrılmak istiyorum.